Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber Bedriye ARIK ÇAMBEL hocamızın vermiş olduğu proje ödevini yapıyoruz. Proje ödevimizde kedi ev yapmaya karar verdik.
Ee, ben size proje evimizi yani kedi evimizi biraz açıklayacağım ama ondan önce biz kendimizi tanıtalım. Ben Işıl.
Ben Ela.
Ben Selin.
Ee, bir, bir cümlem daha var. Ee, biz bahçedeyiz temiz hava alalım diyerek de ve eşyaları da alırız daha kolay olarak diye. Bahçeye geldik. Çardaktayız ve rüzgar var. Hatta bayağı rüzgar var. Kameraya böyle bazen e, eşyalar falan kartonlar gelebilir.
Kartonlar bir şeyler girebilir. O yüzden özür dileriz.
Evet kusura bakmayın. Ee, böyle bizim bu proje için bir hayvan seçmemiz gerekiyordu ve biz bu hayvanın kedi olmasını istedik.
Kedi olmasını karar verdik.
Ee, ev içinde böyle kartonlar aldık.
Evet.
Bu burada malzemelerimiz var ve bunları evet Selin arkadaşımız daha detaylı bir şekilde tanıtacak.
Ben size malzemeleri tanıtayım.
Tanıttım.
Burada süslerimiz var. Kedi evimiz için e, kullanacağımız süslerimiz. E, burada iki adet yapıştırıcımız var. Sıvı yapıştırıcı ve normal yapıştırıcı. Burada fırçalarımız var. E, burada işte gördüğünüz gibi boyalarımız var. Burada da yine süslerimiz var. O zaman biz e, <laughs> her şeyi ayarlayıp geliyoruz.
Şimdi aldığımız kartonların gereksiz olan yerlerini keseceğiz. Bunları böyle kestik, ağızlarını böyle açtık ve bunları biz böyle birleştireceğiz.
Şimdi birleştireceğiz.
Şimdi kedinin kapı, kapısını çiziyoruz.
Şimdi kedinin evinin diğer kapısını kesiyoruz.
Şimdi e, kartonumuza kedinin evini katlayacağız.
Ben de buraların olmayan yerlerini düzeltiyorum.